Evet, nanemi yıkadım. Birazını yemek için ayırdım iş yerinde. Bunu kurutacağım. Böyle yaydım masaya. Genelde serin yerde yapın diyorlar ya. Öbürünü de böyle serin yerde yapmıştım. Yıkadım, kurutmaya bıraktım. Sabaha da şey olur. Çok güzel kokuyor. Harika, bir görseniz bu kokuyu var ya. Oh, mis mis. Bu arada türlümü de yaptım. Saat oluyor on bire geliyor. Ben türlüyü de hallettim. Ay, sıçramaya başladı işte buharından. Şimdi patatesini de ekleyeceğim. Birazdan ağzını açacağım. Düdüklüye attım. Acık öyle bir yaşlansın. Bunu da atacağım ağzını açıp.
Kafalarını, kafalarını kaşıya bak bak şimdi.
Evet, biz bunu kız zannediyorduk. Bu kız değilmiş. Erkek çıktı. <laughs> Haçık oldu.
Bak bak bak. Ya da bak nasıl keyif.
Şu anda lokum.
Nasıl keyif oluyor bak boğazın altı kaşıyınca bak görüyor musun? Bak bak bak.
Özgü de bunu lokuma benzetti.
Ee, bak bak.
Bak nasıl hoşuna gidiyor. Bak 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 bak. Az değil az değil.
Şey ya, top oynuyor, adamı ısırıyor, oyuncu tam.
Babası da bakıyor ona.
Azgın, azgın.
Lokum bundan küçüktü geldiğinde işte o kadar yoktu. Bulduğumuzda bundan biraz daha küçüktü.
Azgın bak, nasıl bakıyor bir şey gördü.
Bak şimdi habire bak
Öbürü de bak ne yapıyor bak.
Yavruyu gördü.
bak habiresi kaşıyor bak şimdi yapmaya işi bak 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 işi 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 işi.
Yavruyu gördü, yavruyu.
Yemek ye.
Ha? Yemeğini gördü çocuk. Siz ne yapıyorsunuz çocuklar?
Yedin, yedin, yedin.
Annem biri orada bakıyor, biri orada bak. Siz yemişsiniz.
Bunların karnı doydu.
Bunlar kız mı erkek mi belli değil, değil mi?
Şu şeyin altında bir tane ee, şey alıyor.
A V M'den bunun pili sağlam. Bunu da çöpe at, bu olmaz bu.
Çok yoğun dedi. Çok yoğun. Paraları vereceğim sana dedim ama almıyor.
Bunun ben harfleri, Kur'an harfleri var diyerek kıyamadım ama bu sürekli kalıyor.
Anladım da çalışmıyor.
Demek ki önceden de böyleydi.
He he. Pilini aldım ha, ben on lira verdim ondan.
Doğrudur.
Çalışmıyor.
Yok.
Ha, işte olur belki ben sana fazla şey yapayım lan. Sabahtan beri uğraştık ya.
Evet, fındık dükkanı.
Sen ne dersin? Ha, yarın olur mu?
Nasıl yiyor bakar mısınız? Maşallahı var bunun. Bu var ya bu. Çok akıllı çok. Diğerleri de maş büyüyecekler. Aynen nasıl şu siyahta.
Neyse.
Dayısı.
Muhammed.
Elektrik şey oldu da sorun yaşandı. Taşımadı herhalde burayı. Evet, fındık yeri burası. Çok güzel. Fındıklar tavsiye ederim. Yaptırır, paketletebilirsiniz. Ezme. Merhabalar. Annemin yanına geldim. Dedim ki gel anne senden çekim alalım da dedim beraber.
Evet.
Birkaç gündür yapamadık. Emine Maz annem bir yere göndermiş domates falan alsın diye.
Evet.
Ondan sonra cıma dedim beraber çekilelim. İyi.
Nasılsınız?
İnşallah iyidirsiniz. Allah iyilik versin.
Amin cümlemiz.
Mutlu yuvalar versin. Çoluğunuzdan çocuğunuzdan Allah mutlu etsin beyi filan. Ama ben size boyuna söyleyeyim bak, beyin tek gönderme.
<laughs> Yavrum benim ya.
<laughs>
Anneme böyle. Hiç göndermeyin. Tek başına gitmesin.
Tek başına göndermeyin. Pazar günü, cumartesi kendiniz gidin. Gir koluna efendiyin, git.
Oy, severim ben seni.
Şeyde ne yapacaksın? Onu tek niye göndereceksin? Tek giden çift, tek, tek git, tek giden çift gelir sonra.
Nereye gideceği belli olmaz diyor annem. Gönderme.
Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun.
Allah korusun, tövbe tövbe ya Rabbi. <laughs> Allah korusun.
Allah'ım korusun. Tek yollama o zamanlarda. Pazar günde.
Anacığım biliyorsunuz. Eskiler şey bilir.
Kusura bakmayın. Biz bunu bildiğimiz gibi söyleyik.
Gözlük ne güzel oldu anacığımın. Bakın rengini buldum ona.
He.
Tesadüf oldu.
He.
Bunlar hazırdı yani şeyde, gözlükçüde.
Evet.
Buna göre cam kesiliyor ya normalde.
Evet.
İçimdeki camını çıkardı. Bu annemin olmaz diye düşündü önce. Abla şansın varsa dedi bu olur.
He.
Olmazsa yapacak bir şeyim yok dedi.
He.
Aynen de öyle tak oldu. <laughs> Ay canım benim.
Tamam. He, çok güzel oldu. Hep, hep millette de şey bakıyor.
İçine de taktı.
İyi diye, değil diye.
Rengi çok güzel oldu çok.
Rengi güzel diye.
Dikkat et de oturma üzerine falan.
<laughs> Yok yok her zaman değil.
<laughs> Yavrum benim ne yapsın? İnsan dalgın. Bugün ben dalgınlıkla elimi de yaktım. Kazanın altına şey yıkayacaktım.
Allah size.
Ee, kahve makinesinin içine su şey yaptım da şeker kalmış.
Allah.
İyi çarkalayayım dedim. Sen elini niye sokarsın? Elimin üstüne azıcık yaktı ama şükürler olsun.
Ha.
Çok az bir kızarma oldu. Geçecek. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Geçer. Yanık şeyler var ya, sürersin.
İlacım da şey var. Elime sürdüm de suya çok soktuğum için acısını çok hissedemedim.
He. Evet.
Hani biraz baştan ağrıdı.
O zaman bant koy.
Yok yavrum, bantlık bir iş yok ki. Hep yanar ya.
Ha.
Eve gidince biraz daha yanık kremi falan sürerim.
Acık dinlenirsin.
Gayet iyi olur.
Sonra yıkarsın bulaşığını şeyin.
Yok yıkadım serin serin, elime iyi geldi.
E, kız da kız da kızı da alıştır, kız yapar.
Çok iyi geldi. Kuzucuğum az büyüdü büyüdü. Şimdi diyorum ona ben.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Bulaşıkları diziyor kendince. Bakıyor oradan makineden alabiliyor.
Bak, bak.
Koy desem onu da koyar.
Onun için gidiyor, ev düzenlemeye gidiyor.
He he, çok seviyor, çok seviyor, çok.
Burada oturmuyor.
Öyle çok şey var.
Buraya sen alıştırırsın onu.
Kız alışıyor buraya.
He.
Ben neredeysem oraya alışır anne.
Tabii, tabii, tabii.
Çocuk kısmı anası neredeyse o da oraya alışır.
Öyle.
Ha, Eminem de geldi. Bari de gelmişken iki parça da alayım, ondan şarkı alayım. Öyle geçeyim eve. Acık da ablama uğrarım dedim. Esra ablama. Oradan arada eve geçerim. Alıştım şimdi, bir ayağım oraya varıyor. Ay dün gece beni Murat arıyor. Beni de güldürdü. Bir oyuncu varmış. Oyuncuyu Giresun'a davet et diyor bana. Senin face'in var diyor. Diyorum ki hani diğerleri e, kadere engel gelmiş. Çocuğu, e, sürekli yazmışlardır. Mecbur Murat'ın şeyiyle. Engel yapmış. Şimdi dedi ki Murat uğrarım dedim ama hiç de böyle bir şeyde değilim. Beni de arada engele koymasınlar dedim. Bakalım duruma göre yine de gönlü olsun diye bir şeyler yapılacak.
Allah izin verirse. Gel anacığım kapatalım. Emin, Emine buraya gel Eminem. Eminem diyor ki çok sıcak, saçını topla dedim de. Aferin Emine'me dur. Az seninle şimdi şarkı alacağız. Az annemle kapatalım önce.
Evet. Ee, bunlar çok sıcak. Yağmur da yağdı ama az yağdı. Allah bilir işini.
Nem çok nem. Bugün çok aşırıydı.
Nem çok, nem çok, çok sıcaktı anam.
Bugün çok bunaldım. Allah bağışlasın, affeylesin de.
Amin, amin. Yerine mülküne yağıyor, yerine mülküne güneş atıyor.
Tabii ki. Doğru.
Allah'ımın yeri bunlar. Bizi Allah yarattı, Allah.
Doğru. Doğru yavrum, doğru.
Çoluğumuzu çocuğumuzu, bizi de cümlemizi Allah yarattı.
Doğru.
Evet, haklısın.
Allah diyen kul geride kalmaz.
Doğru.
Ah, evet. Kalmaz.
Neyse veda ederim bebeğim. Sen vedanı yap.
Yavrum, işte siz, kusura bakmayın, kocası için öyle söyledim, sizin için konuştum.
Ne yapsın annem düşünüyor aile her şey.
Sakın, özür dilerim. <laughs> Haydi iyi akşamlar, kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sağ ol yavrum.
Allah ra- ya rahatlık versin Cenab-ı Allah.
Amin, amin yavrum.
Ama şunu o kızımın şeyinden ayrılmayın. Ne olur, olur.
Ay yavrum izliyorlar. Habara güzel, Allah razı olsun. Çok güzel destek oluyorlar, izliyorlar.
Ha. Evet. Allah razı olsun.
İzliyorlar.
Allah razı olsun.
Sağ olsunlar.
Allah iyiliklerini önlerine getirsin.
Amin, amin ya Rabbim, amin. Sağ ol anacığım, sağ ol.
Benim çocuğumun ne yapsın? Borcu da çok.
Böyle işte elimizden geldi bir şeyler yapıyoruz. Ne yapalım?
İnşallah borcun altından çıkar. Cenab-ı Allah var üstümüzde ki o da yardım eder, o da tutar, millet de tutar elinden.
Evet yavrum. Allah razı olsun. İzlemeleri yeterli oluyor.
Ha, ha, evet.
Neyse yavrum.
Haydi, iyi akşamlar.
Sağ ol. Ağzına sağlık.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Haydi güle güle. Güle güle. Emine on üç günü
Önce merhaba desin de. Eminem.
on üç günü sadece sen öldün.
Nasıl, merhabalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de size hiç daha şey yapamadım.
Ben meyveydim.
Yani çıkamadım ekrana. Siz inşallah özlediniz bizi. Biz de sizi çok özledik.
Bacım hiç su, su içiyor da da içmiyor, bırakıyor.
Sizsiz yapamıyoruz bilmiyorum ama ben de devamlı yani alışmışım.
Her geldiğe bırakıyor.
Diyorum ki yani biraz diyorum şunlarla muhabbet etsem, konuşsam ya da şarkı söylesem, şunları diyorum memnun edebilsem diyorum.
Doğru.
Yani çok şey yapıyorum ama rast gelemiyoruz, olmuyor bir türlü. Bugün e, rast geldim işte. Ee, ne bileyim sizleri çok özlemişik. Yani siz de inşallah bizi özlediniz. Ben size bir şarkı söyleyeyim. Şarkı mı söyleyeyim?
Evet evet.
Şarkı söyleyeyim. İnşallah başınızı ağrıtmadım bilmiyorum da. İnşallah benden memnundursunuz.
Abi, abi yeni yaptıklarını anlatıyor.
Beni severdirsiniz. Ben de sizi çok seviyorum. İnanmazsınız. Ee, sevenlerim de çok oluyor ama ben de sizi çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki yani. Ee, şarkı söyleyeyim. Sevgilin seni terk etse, bırakıp ellere gitse, artık hiç arama dese, sen olsan içmez misin?
Değil zaten.
Artık hiç arama dese, sen olsan içmez misin?
Ama ne etsin ya?
Gözlerim yaş ile dolsa, gül benzim sararıp solsa, benim derdim senden olsa, sen olsan içmez misin? Sen olsan içmez misin? Bir yar sevdim, yar olmadı. Bir gün arayıp sormadı. Artık umudum kalmadı. Sen olsan içmez misin? Gözlerim yaş ile dolsa, gül benzim sararıp solsa, benim derdim senden olsa, sen olsan içmez misin? Sen olsan içmez misin? İnşallah beğendiniz. Bir şarkı daha söyleyeyim size.
Emine şeyi söylesene. Yıldız Tilbe'den aç aç apaçık kalbim. Sevgilim benim. Ha bir şarkısı var ya. Tutayım ben seni.
Ee, sen tutmaya kolum ağrıdı benim.
Emine Emine.
Şey söyleyeyim. Görüyor, beni görüyor musunuz? Ruhumu sarar mısın, okşar mısın, sarar mısın? Bir panterdim şimdilik ben, uysal bir kedi. Deliriyorum aşkından, unuttum gittim. Çektiğim acılarımı unuttum gittim. Eskiden böyle değildim, şimdi değiştim. Kimse beni sevmemiş ki geçmişe bakınca. Ruhuma tebessüm noktalandı sen olmasan. Kimse beni sevmemiş ki geçmişe baktığımda. Ruhuma tebessüm noktalandı aşk olmazsa. Sevdiğim benim apaçık gizlim, efendim kalbim. İlk defa şüphesiz güvendiğim, bana hoş geldin. Çok seviyorum, kıskanıyorum, beni hoş görsen. Yalnızca seni düşünüyorum, önce aşk sonra sen. Sevdiğim benim apaçık gizlim, efendim kalbim. İlk defa şüphesiz güvendiğim, bana hoş geldin.
Çok seviyorum, kıskanıyorum, beni hoş görürsen. Yalnızca seni düşünüyorum, önce aşk sonra sen. Yalnızca seni düşünüyorum, önce aşk sonra sen.
Emine ağzına sağlık.
İnşallah beğendiniz şarkımı.
Çok güzel okudum. Ben çok beğendim.
İnşallah şarkılarımı beğendiniz. Ben bunları çok seviyorum. Yıldız Tilbe'den, İbrahim Tatlıses'ten bana bir şey geliyor, huzur geliyor bunlardan şarkı söyleyince. İnşallah siz de beğendiniz.
Çok güzel.
Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Güle güle gidin.
Ağzına sağlık Emine.
Hoşçakalın. Onu mu?
Konuştuk da şey dedim. Biri güzel, benim için öyle güzel yorum yapmış ki kelmişim ben.
Neren gelmiş?
<laughs> Kelmişim.
Aa,
Şuralarım benim açıkmış. Bayağı kelmişim. Ondan sonra maksat şey olsun.
Bacım daha ne diyeceklerini şaşırdılar.
O da nereden çıktı? Ablam dişlerine dedi ki dişlerim kötü görünüyor dedi. Ben dedim ki o ne ki dedim. Bana da demişler ki kelsin demişler. <laughs> Yapacak bir şey yok dedim.
Evet yani ne yapayım, ben de dişlerimi yaptırma zamanım gelir.
Aman çok da ya. Ha, dert yanarmışım.
Bir zamanlar gelir.
Dert yanarmışız. Bol bol hep böyleymişiz. Neyi dert yandım ben bilemem. Dert yanayım derken hani bana bir yardımda bulunun derken öyle bir şey mi dedim? Ben onu hatırlayamıyorum. Ben milletten bir şey mi istedim? Dedim ki hani sadece izlesinler. Allah razı olsun. İzlenmeleri zaten e, izlendikçe bize yarıyor zaten. Allah razı olsun.
Ne zaten, evet zaten yani önemli olan o.
Yani para bul dedi, tövbe de öyle bir şey demedim ki. Biri tutmuş ışıl diyerek. Bence o fake hesap. Başkasının başmasıdır. Yani şimdi kimseye şu açmış diyemem. Bu bilinçli bilen biri. Benim gördüğüm bilen biri. Sadi. Bu boş bir insan değil yani. Yalandan yere karıştırmaya çalışan biri. Hani ama yok be canım, sen farklı kanaldasın. Hiç olacak iş değil. Farklı yerlere git de bari en azından bir gideri olur.
sen bana göre değilsin.
Burada değilsin, bize göre değilsiniz. Bizimle değilsin. Hiç sorun yok. <laughs> Yapacak da bir şey yok. Ne gülüyorum sadece. Al kaldırdım birazını. Sonra baktım ki bir tane kaldı. Aman dedim boş ver ya Melek, ne takılacaksın. Bu kadar da kendince konuşsun. Senin tek derdin o mu dedim. Yapacak bir şey yok. Öyle.
İnsanlar yani ağzı olan konuşuyor.
Yani ama güzel.
Ne, ne diyeceğini yani.
Beni güldürdü sadece. Kel deyince çok gülesim geldi. Para gönderse de bari ektirse.
<laughs> Nere? Kız neren kel ya? Kız avgatçacık yer mi?
O şey değil.
Çıkmış ha.
Benim saçımda gül var.
Kız küçük küçük. E, ha ha güllü güllü.
Ku- kuaför bile dedi. Burası gül dönüyor. Dönüyor güllü.
<laughs>
<laughs> Ay döndüğü için orası <laughs> açıkta kalıyor.
Güllü güllü.
Bu tarafa çeviriyorum ya saçı. Çevirince burası sanki boş gibi oluyor.
<laughs> Onun orada gülü var.
Aynen de öyle.
Siz gülüne niye öyle diyorsunuz, kel diyorsunuz?
Gülüm var. <laughs> Yazık bak.
Güllü kadın.
Her insanda gül olur mu?
Aynen. Gül olmaz.
Güllü kadın.
Aynen aynen. <laughs> Şükürler olsun gülüm de var.
Güllü gacı. <laughs> Güllü gacı. <laughs>
Olmayanımız yok. Gülümüz de var. Çok şükür ya Rabbime.
He yani.
Herkeste yok en azından. Bizde var. Ne yapayım? Orası.
Bende bülbül var, onda gül var.
<laughs> Gülden bak benim kakül kestirdiğimde bile burası hep döner. Bu tarafa atar kendini.
Bülbül güle, Bir...
Bu Bül bülbül güle gül bülbüle. O şarkısı var, ben biliyorum.
<laughs>
Onun bir şarkısı vardı, unuttum. Bülbül gülün, gül bülbülün. O var.
Bülbül güle gül bülbüle.
Evet evet, yapacak bir şey yok. Olsun. Ne yapayım? Arada bir böyle.
O güllü ben bülbüllü.
Aynen.
<laughs> Dümbüllü, dümbüllü gibi oldum. <laughs>
<laughs> Ay bu arada Güllü abla derken, ay Gül derken Güllü ablanın annesi ölmüş. Bugün aradım.
Ölmüş mü? Aa, onun için geçen geldilerdi.
Bir ay olmuştu Esra ablamın kapı komşusu İstanbul'dan. Ta önceden otururken.
Geldiklerini duydum, benim yanıma uğramadılar.
Benim yanıma bir anlık uğradı gitti. Sadece ayağını uzatmaya yaylaya çıktı direkt annesinin yanına. Benim orada bir yarım saat, bir saat oturmadı.
Bak babası da geçen ne, ne zaman ölmüştü? Babası da ölmüştü.
Zaten anne, anacığıma gideyim, anacığıma gideyim. Tam da diyor, açtım telefon. Cenaze sabah olmuş zaten. Beş gibi öldü dedi. Ah Melek diye, ana başka ana kokusuna ben diye bir ayda kokusunu çekemedim diye. O diyor, görüyor musun diyor.
Güllü e, bizim kapı komşumuzdu İstanbul'da. Çok güzel komşuluklar yaptık. Çok güzel işte ondan dolayı ben komşuluk istiyor için. Ben onun komşuluğun...
Açık kapını aşağı indirebileyim mi biraz daha? Benim de geride kaldı ya.
Öyle.
Aynen.
Bu niye böyle <laughs> dönmüş? Ben var ya, ben oradaki İstanbul'daki komşuluktan sonra başka komşuluk görmedim. İyi bir komşuluk görmedim.
Üzüldüm. Baktım ki bayağı bir beni tanıyamadı biliyor musun? O kadar dalgınlık ki hani normaldir bir şey diyemiyorum. Şu an dedi kiminle görüşüyorum hani beni önceden hemen bilen kişi. Dedim Melek, hangi Melek dedi. Ne olur kusuruma bakma beynim durdu dedi. Beynim dedi.
Oo, beyni durmuştur. Ah.
Normaldir yani cenazesi daha yeni. Saat beşte diyor.
Allah'ım verme ya Rabbim. O acıyı biz de yaşayacağız ama Allah'ım gecinden ver.
Allah'ım Allah'ım sen diyorum ne olur az daha geçinden ver. Ben şu ne bileyim hazır değilim.
Geç ver.
Allah'ım sen kimse hazır değil ama Allah'ım affetsin.
Allah'ım.
Affetsin ya Rabbim değilim. Ya bunun ötesi yok.
Allah anamı sen koru ya Rabbim.
Ay Allah ona sağlık versin ya Rabbim, başımızdan eksik etmesin.
Sen ey gidi Güllü bizi izlerdir. İzlerse önceden izliyordu.
Ay.
Başı sağ olsun. Ben telefonu da açarım hemen.
Aynen çok içi yanmış çok çok ana, ana eşi.
Ben yeni öğrendim senden şimdi. Ya bugünlerde çok ölen ölene yeni öğrendim.
Bu daha yeni Haşim'i aradım ben. Ha şimdi geldim zaten. Bugün de iki saat önce mi ne aradım? Şeyde gördüm. Gökhan atmış.
Ahu Tuğba da öldü.
Evet Gökhan atmış. Allah rahmet eylesin. Anneannemi kaybettik. Gül abla da diyor ki cumartesi geri dönüyordum ben diyor. Annem dedi ki diyor Allah'tan bakar mısın diyor. Gidip gelme kızım dedi. Hemen öldü görüyor musun?
Ay.
Ay o kadar şey oldum ki diyor yani.
Havada konuşabileymiş he.
Ay açık öyle dememiş. Yok Allah tarafından diyor bak ben gidecektim diyor. Bir daha geri gelecektim diyor. Yani anacığımın kokusunu ben almaya doyamazken diyor. Kadın sabah gitti diyor. Can verdi.
Ne zaman olmuş bu?
Sabah beşte olmuş. Bu sabah.
Bu sabah mı?
Bu sabah beşte ölmüş.
Oy, sen mi aradın onu?
Daha yeni ben aradım. Gökhan atınca aradım.
Aa, oy şu an aklı başında tabii ki yoktur.
Aradım diyor ama tanıyamadı. Tanıyamadı. Ben anlıyorum zaten de.
Ben az o şey, şu e, defin işlemleri falan bitsin de ben nasıl ararım onu.
Allah razı olsun diye. Çok dua etti. Çok dua. Aynen aynen. Şu an kafası çünkü yerinde değil.
Aa, değildir tabii ki, olur mu?
Farkındayım. Hiç yerinde değil.
Şu an acısı daha taze.
Aynen. Çocuklar gelecekti cuma akşamda beni alacaklardı diyor. Biz gidecektik diyor. Dedim ay ne yapacaksın? Çok geldi. Anası için o da geldi. Kaldı da bayağı kaldı kız. Bir aydır buradalarmış ki. Ben gittiler zannettim. Gitmemiş. Öyle işte hayat işte. Bir tarafı gülerken bir tarafın ağlıyor ama belli olmuyor ki kimin ne yaşayacağını kimse bilmiyor. Saniyeliksin. Onun için diyorum ki ne gerek var oradan kırmaya millete, bu senli konuşmaya.
Of, of.
Gerek yok. Hayatını en azından giderken şöyle bir arkandan Allah razı olsun veya iyi insandı dedirtmek için yaşamak lazım. Gerçekten. Allah'ım kimseyi de gaflete koymasın hiçbir şekilde.
Evet, ölüm var, ölüm, ölüm.
Şeytana uydurmasın. Güzel anılmak herkesi ister. Gerçekten ister.
Herkes birbiriyle barışsın.
Yani hiçbir üç günlük dünya işte.
Ölüm var.
Allah'ım herkese sabır versin.
Ne zaman ne olacağımız belli değil.
Kaybedenlere bana biri yazmış ya. Anneni çok iyi kokla diyor. Ben daha yeni kaybettim diyor.
Evet.
Onun o kokusunu diyor aynı. Ay Allah'ım sen gösterme ya Rabbim. Anacığıma Allah sağlık versin herkese.
Evet, kapat istersen. Benim çok duygulandım ben içinde.
Hı. Neyse arkadaşlar sizleri öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.